Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel final olmasın, ayrıca Esra Ozan'a bir şans versin diyenler videomuzu beğenin, bu fikirde olan kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Esra Ozan'ı görünce duygularına hakim olamazken Ozan onun kendisine aşkından dolayı kaçtığının farkındadır ve Ozan Esra'nın üzerine gidip konuşturmakta kararlıdır. Bu sırada Esra'nın işten ayrılması ve Ozan'ın ortalıklarda olmaması Çınar'ı iyice şüphelendirecek ve bu işin peşine düşecektir. Esra ve Ozan'ın eskiden evli olduklarını öğrenecek olan Çınar, başlarda bir şey diyemeyip susmayı tercih ederken kısa zamanda Çınar bu sırrı neden sakladığını Ozan'a soracaktır. Verilen hiçbir cevap Çınar'ı tatmin etmeyecek ve Esra'ya olan aşkından da kolay kolay vazgeçmeyecektir. Ozan ve Çınar'ın arası açılırken Ozan'ın Esra'yı kaybetme korkuları başlayacaktır. Ayrıca çok geçmeden Esra'nın neden Ozan'dan ayrıldığını da Ozan tesadüfen öğrenecek ve Esra'nın geçmişte çektiği acıları bilmediği için kendine yüklenecek ve Esra'ya kendini affettirmek isteyecek, ancak Çınar Esra'yı elde etmek için bambaşka biri olacak ve Ozan ve Esra ile uğraşacaktır. Peki sizce Esra Ozan'a olan aşkını itiraf eder mi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Analiz tahmin videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla Aşk Mantık İntikam dizi analizleri için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.